30 Ağustos 1922 yılında Dumlupınar'da Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde büyük bir taarruz gerçekleştirilmiştir. Bu taarruzu zaferle gerçekleştirilen Türk halkı bugün 30 Ağustos 2020 tarihinin 30 Ağustos Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. Tüm pazarcı esnaflarımızın, Akhisarlılarımızın, tüm Türkiye'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Başkanım, bugün pazar yerlerine de bayrak donattınız. Bu konuda da ne düşünüyorsunuz?
Evet, Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'nun Akhisarlılara çağrısıyla birlikte biz de pazarcı esnafları ve manav esnafları olarak pazar yerlerimizi bayrakla donatalım istedik. Gerçekten pazarcı esnaflarımıza teşekkür ediyoruz. Duyarlı çıktılar ve her zaman pazarcı esnafları bu konuda her zaman duyarlı.
Bu bayrak şeyini her bayram düşünüyor musunuz?
Tabii ki daha önceden de biz milli bayramlarımızda olsun, ulusal bayramlarımızda olsun Türk bayraklarını her zaman asıyoruz. Şehitlerimizin olduğunda da her zaman Türk bayraklarımız tezgahlarımızda asılı mevcuttur.